Who knows where the roads may lead us, only a fool would say. seksenli yıllara imzasını atmış gruplardan biri olan Alan Parsons Project'in o yıllarda dinlediğim bu şarkısından çok etkilenmiştim. Yolların bizi nereye götüreceğini kim bilebilir ki diyordu sözler. Ardından da La Sagrada Familia diye devam ediyordu. Aklımın bir karış havada olduğu o zamanlar ne Mimar Gaudi'den haberim vardı ne de dillere destan eserlerinden. Şu anda Barcelona'nın en görkemli eseri La Sagrada Familia yani Kutsal Aile Katedrali'nin önündeyim. bin sekiz yüz elli iki ile bin dokuz yüz yirmi altı yılları arasında yaşayan Antoni Gaudi, oğlu iyi bir eğitim alsın diye elindeki malı mülkü satan babasının desteğiyle Barcelona Mimarlık Okulu'nda okumuş ve romantik orta çağ yapılarına kendi Katalan kültüründen unsurlar katarak eserlerini vermiş. Doğaya olan düşkünlüğünün bir yansıması olarak renk harmonisini çok önemsemiş. Doğa hiçbir şeyi tek renk ve desen olarak yaratmadığından mimari de tek düzelikten uzak olmalı ve doğadan esinlenmelidir diyerek eserlerindeki felsefeyi özetlemiş. bin sekiz yüz seksen ikide neogotik tarzda inşaatına başlanan La Sagrada Familia Katedrali bir yıl sonra Gaudi'ye devredilmiş. Gaudi'nin Kapadokya'daki peri bacalarından etkilendiği söyleniyor. Mimarın sağlığında binanın üç cephesinden Hazreti İsa'nın doğumunu anlatan bitirilmiş. bin dokuz yüz yirmi beşte ilk kule tamamlandığında Gaudi dünya ve cennet birleşti diye sevincini dile getirmiş. Hepsi bitirildiğinde on sekiz kuleden on iki tanesi havarilere, dördü İncil yazarlarına, biri Meryem Ana'ya, biri de Hazreti İsa'ya adanmış olacak. Daha önce başka projelerinde denediği ve test ettiği mimari çözümleri kullanan Gaudi, son katedral mimarı olarak da bir devri kapatmış. Nasıl Mimar Sinan'ın ustalık eseri son yıllarında yaptığı Selimiye Camii ise Katalan mimarın da en önemli yapıtı bitirilmesi için hala zamana ihtiyaç duyulan La Sagrada Familia olmuş. Gaudi'nin binalarında sadece artistik kaygılar, mimari değerler değil, ruhundaki kutsal gücün yansıması da görülüyor. Kullandığı semboller arasında İngiltere gibi Barcelona'nın da kutsal azizi olan Kapadokyalı Aziz George'un yani Saint Jordi'nin mızrağıyla öldürdüğü ejderha da yer alıyor. Gaudi yaşarken sadece Hazreti İsa'nın doğumunu anlatan cepheyi bitirebilmiş. Hazreti İsa'nın çilesini anlatan cephe ise Josep Maria Subirachs isimli ünlü heykeltıraşın yaptığı heykellerle bin dokuz yüz seksen ikide açılmış. Havarilerden Yudas'ın ihanetinden Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesine kadar geçen olayları anlatan bu bölümün altında İncil'in sayfalarını temsil eden kapılar yer alıyor.
Son senelerini bir münzevi gibi bu binaya adayan, kapı kapı dolaşıp bağış toplarken bir gün bir tramvayın çarpmasıyla hayata veda eden Antoni Gaudi bu katedralin içinde yer alan mezarında tempolu bir hayatın yorgunluğunu çıkarıyor. Gaudi kadar olmasa da o dönemin önemli mimarlarından biri de Muntaner. Gelin onun Barcelona'daki sıra dışı eserlerine bir bakalım. Bugüne kadar gördüğüm en güzel hastane binasındayım. Adı Sant Pau Recinte Modernista Hastanesi. bin dokuz yüz iki ile bin dokuz yüz otuz yılları arasında yapılan bu muhteşem kompleks mimar Muntaner tarafından tasarlanmış. Ölene dek de projeye o devam etmiş. Ama bin dokuz yüz yirmi üçteki vefatının ardından bayrağı oğlu Pere devralıp bu yapıyı tamamlamış. Bir şehir gibi tasarlanmış hastane, Art Nouveau yani yeni sanat dedikleri mimari tarzın dünyadaki en iyi örneklerinden biri sayılıyor. Bu komplekste hastane binaları, bahçeler ve caddeler var. Hastaların bir binadan diğerine dış hava koşullarıyla temas etmeden geçmeleri için bir kilometrelik yeraltı koridor ve tünelleriyle birbirine bağlanmış on sekiz tane bina var. Daha sonraları poliklinik ve laboratuvar gibi amaçlara hizmet etse de tamamlandığı yıllarda binaların bir kısmı kadınlar için, diğer kısmı erkekler için kullanılıyormuş. bin dokuz yüz otuzda Avrupa'nın en iyi hastanelerinden biri olarak açılmış. iki bin dokuzda klasik bir hastane olmaktan çıkıp araştırma hastanesi hüviyetine kavuşmuş. Barcelona'nın göz kamaştırıcı simge yapıları arasında yer alan bu kompleks bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesinde yer alıyor. Binalardan San Salvador sergi alanı olarak kullanılıyor. San Rafael ise ziyaret edenleri Avrupa'nın en eski sağlık kurumlarından biri olan bu hastanenin tıp tarihinde uzun bir yolculuğa çıkarıyor.